Selam. Kanalıma ve odama yeniden hoş geldiniz. Ben niye maskeyle odamda oturuyorum?
Coronavirus!
Ölüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kötüyüm. Bugün bir tık daha böyle, bir tık değil bayağı bir tık <laughs> düzelmiş halim. Ya şöyle, şimdi ben maskeyle niye oturuyorum onu da açıklayayım. Hani bu kız deli mi manyak mı, niye odasında maskeyle oturuyor derseniz de. Fatma Gül hareketini yaptıktan <laughs> sonra. Çünkü Tosbik tam karşımda şu an. Niye gözünün teki kapalı? Ha, uyuyor muydun? Özür dilerim, özür dilerim. Tamam, tamam. Kapatıyorum kamerayı, tamam. Hani konuşurken ister istemez hani ne bileyim tükürük mükürük çıkar ağzımdan ya da bir şey olur.
Macarena. No? Huh, okay.
Şimdi ben korona oldum. Dedim ki gireyim bir internete bakayım. Kimler nasıl geçirmiş, ne yapıyorlar falan. Videodaki insanların hepsi benim moralimi daha çok bozdu. Niye biliyor musunuz? Ya ben ölüyorum, tamam mı? Bak bugün düzelmiş halim. Hatta böyle biraz çok az bir kat maskara sürdüm. Böyle iyice Walking Dead'den çıkmış gibi gözükmeyeyim diye. İnsanlar video çekiyor ya korona oldum işte çok kötüyüm ama saç baş fön ya da ne bileyim normaller gözünü açabiliyorlar. Ya dedim bende mi bir şey var, ben ağır mı atlatıyorum, daha çok moralim bozuldu. O yüzden ben de dedim ki aman <laughs> dur ben de çekeyim de Allah korusun. Tabii ki hiçbiriniz korona olmayın. Benden sonra korona olanlar da <laughs> beni açıp izlesin de dertleşelim yani bir nevi. Şimdi ben size biraz anlatmak istiyorum. Korona nasıl oldum, nasıl geçiyor falan fistan. Daha doğrusu Almanya'da da nasıl işliyor bu işler. Almanya ya da yurt dışıyla da çok ilgili arkadaşlar var biliyorum. Ya nasıl oldu biliyor musunuz? Ben korona çıktı çıkalı hiç korona olmadım. Hiç olmadı. Ne pozitif ettim ne hastalandım doğru dürüst. Hiçbir şey olmadı. Geçenlerde anlamadım nereden oldu, nasıl oldu. Birdenbire bir baş dönmesi başladı bende. Korona bende öyle başladı. Başım dönmeye başladı. Sonra 2 gün sonra baş ağrılarım başladı. Yani buralarım falan. Test yaptım. Negatif çıktım. Ertesi gün baş ağrılarım ve baş dönmem daha çok şiddetlenince yine test yaptım. Evde yaptım bu arada, böyle hazır test kitleri oluyor ya. İşte neyse yine test yaptım. Bu sefer pozitif çıktım. Anında çıktı bu arada ikinci çizgi. Hemen çıktı 3 dakika içinde falan. Nefes alamıyorum resmen. Test olmaya gittim. Orada da pozitif çıktım. Hızlı test yaptılar önce. Hızlı testin pozitif çıkarsa ücretsiz PCR mı deniyor? PCR. Ücretsiz PCR testi yapıyorlar. Normalde 70 ila 90 euro arası. Fakat eğer hızlı testiniz pozitifse o zaman onu ücretsiz yapıyorlar. Ben de pozitif olduğum için bana da ücretsiz yaptılar. <laughs> Ve çok korktum ben yani açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Benzine doğru sokulan daha iğrenç kötüydü. Orada böyle bir oldum. Ama burnuma soktuğu çok kötü değildi. Sonucu da ertesi gün geldi.
O da tabii ki pozitif. Benim semptomlarım arkadaşlar çok tuhaf ilerliyor. Şimdi ilk gün dediğim gibi pek bir şeyim yoktu. Pozitif çıktım ama pek bir şeyim yoktu. Başım ağrıyordu falan ama ölüp bitmiyordum. Ertesi gün kötüleştim. Ondan sonraki gün daha kötü oldum. Ondan sonraki gün bir tık düzeldim. Sonraki gün daha daha kötü oldum. En son dün müydü, evvelsi gün müydü? Gidiyorum sandım öbür <laughs> tarafa yani. Ateşim 39,5 oldu. Yani şuradan itibaren her yer böyle akıyor, doldu, nefes alamıyorum. İşte az sonra gösteririm size masamın halini. Biraz sonra odayı toplarız bu arada birlikte ya. Çok dağıldı buralar. İlk gün bu arada, bir oradan bir oradan anlattım farkındayım. İlk gün dedim ki ya hastalanacağım anladım ya, pozitif çıktım. Hemen güzel bir duşumu aldım. Böyle güzel pijamalarımı hazırladım. Çarşafımı, yatağımı, yorganımı hemen yıkadım. Güzel tertemiz serdim. Ondan sonra masama ilaçlarımı süper <laughs> şekilde dizdim. <laughs> Estetik bir hastalık geçirmek istedim. Odamı bile hemen bir şöyle tozunu <laughs> aldım. Biliyorum şu an çok psikopat gibi geliyor kulağa ama hani böyle temiz yatayım istedim. Yani biliyorum çünkü günlerce kalkamayacağım. Odam pis değildi zaten ama hani bir süpüreyim, bir tozunu alayım dedim <laughs> son kez. Çünkü yatarken ben orada yerde bir yerde bir şey görsem, toz parçası ya da masanın üstü bir dağınıksa ben huzursuz olacağımı biliyorum.
Ay eyvallah olsun. Ne oldu? Ay bak orada saç var ya. Ne? Ay, vallahi kusacağım, midem kalktı benim.
İşte ilk gün onları ayarladım kendimce. <laughs> Sonra güzelce yattım. Sanıyorum ki her şey böyle süper gidecek işte. Vitamin C'mi yudumlarken parmağımı havaya kaldırıp küçük parmağımı, pastillerimi yutup Rönesans döneminden çıkmış gibi yatacağım böyle. Bekle sen bekle yani, öyle bir şey olmadı. Sadece ilk gece öyleydi. Ertesi gece, hatta ilk gece ne yaptığımı size göstereyim.
İyi uykular.
Burada gördüğünüz gibi. Yani gayet keyfim yerindeydi ilk gece. Böyle hani bilmiyorum. Hem korkuyordum hem değişik bir şey falan. Neyse. Neyse işte ertesi gün oldu. Ben knockout oldum. Ağrıdan ölüyorum. Ateşim fırlamış. Çok kötüyüm. Üçüncü gün sanırım. Sabah kendimi daha iyi hissettim. Hatta bayağı balkonda oturdum. Güneş falan vardı burada. Güneş çıkmıştı. Ya bu arada bu kız böyle bakıyor gibi değil mi kameraya direkt? Abi sinirli bakıyor gibi. Bak yüzüne bakınca sinirli, kameranın sinirli duruyor. Allah Allah. Kaşını beni kaldırmış gibi duruyor ya. Allah şimdi paranormal şeyler olmaya başlamasın Allah aşkına.
Bunu hiç çekemeyeceğim. Şaka yapıyorum. Ama vallahi öyle duruyor. Bak şu ifade görüyor musun? Bak şuradaki böyle sanki kaşını kaldırmış. Onun yüzüne bakınca öyle durmuyor. Allah Allah. Abla ben bir şey yapmadım vallahi. Şimdilik böyleyim yani. Hala iyileşemedim. Bu arada aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Abone olduğunuz için hepiniz hoş geldiniz. Sizleri böyle karşılamak istemezdim ama inşallah iyileşince yine maskesiz kırmızı rujumla <laughs> kameranın karşısına geçerim. Yaşadığım hastalıkta en çok korktuğum şey Tosbi'ye bir şey olmasıydı. Yani hastalık Tosbi'ye geçerse ya da ben Tosbi'yi hastalandırırsam, Allah korusun, bilmiyorum böyle bir şey var mı? Onu araştırdım internetten. Ama pek bir şey bulamadım. Hayvanlara geçiyor mu geçmiyor mu emin değilim ama geçebilir, geçmeyebilir. O yüzden bunu riske atmamak adına mümkün olduğunca hele ilk günler özellikle hava güzelken balkonda oturdum. Uzun uzun uzun. Odayı hep havalandırdım. Burada yatarken bile cam açıktı. Çünkü havalar gerçekten burada iyiydi yani 20 dereceye kadar falan çıktı. Şimdi soğudu geri, yarın hatta kar yağacakmış falan ama o günler iyiydi. Hala korkuyorum. O yüzden hiçbir şekilde temasta bulunmuyorum, yakınlaşmıyorum. Ha bu arada size bir bilgi paylaşacağım arkadaşlar. Vallahi bakın, almayanlar bu vesileyle bari alsın. Bakın bu da size bir vesile olsun. Bu ultraviyole ışıkları var ya, ultraviyole B. Bu ama tosbiklerin hani ben diyorum alın alın alın, kemik gelişimi için falan önemli. Bunlar virüsü öldürüyormuş arkadaşlar. O güneşlenirken o ultraviyole B ışığı çalışıyor ya, UVB ışığı. Diğer ampulde de ultraviyole var zaten. Umuyorum öyle olduğunu anladım. Öyledir inşallah. Bakterileri, virüsleri zaten büyük bir kısmını öldürüyor, yok ediyor. <coughs> Steril ediyor zaten. O yüzden bakın gerçekten evinizde mutlaka kaplumbağanızın genelinde zaten lazım olan bir şey. Hem bu vesileyle <laughs> konuşamadım. Bu vesileyle <laughs> konuşamıyorum ya. Bu vesileyle de içiniz bir tık daha rahat etmiş olacak. Böyle. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ben şimdi biraz odamı toparlamak istiyorum sizlerle birlikte. O da çünkü gerçekten çok kötü durumda. Bunun yanı sıra artık oturup böyle enerjimin gelmesini, pozitif <laughs> dönemime girmeyi beklemeden artık videolar çekeceğim. Ben ya çok konuştum. Biliyor musunuz ben 6 aylıkken konuşmaya başlamışım. <laughs> Yani benim çenem 6 aylıkken açılmış. Benim kızla <laughs> arkadaş olmak istiyorsanız ücretsiz abone olup <laughs> bu kanalda kalın ki arkadaş olarak kalalım. Hoşuna gidiyorsa bu kanalın şu anki enerjisi, videosu ne kadar çok <laughs> ortam süper olmasa da Ay, kısacası şu beğen olayları var ya. Beğenmeniz beni hem niye mutlu ediyor? Birincisi açık seçik anlatayım. Birincisi video ön plana çıkıyor. Bu ne demek? Daha çok kişiye ulaşıyor. Bunların hepsi bir yana, tamam mı? Hepsi bir yana. Ben mutlu oluyorum ya. <laughs> Çünkü niye? Yani yaptığım içerik güzelmiş diyorum. Demek ki insanlar bir 10 saniye bile olsa bir yerde bir şeyden gülümsemişse bu benim hoşuma gidiyor. Kız konuşmayan diyenden korkacaksın. 17 dakika olmuş konuşuyorum. Ben bunu nasıl keseceğim, nasıl kırpacağım bilmiyorum ama inşallah bir şekilde halledeceğim. Ay vallahi yoruldum ya. Maske de yamuk mu duruyormuş ya? Tam şey yapamamış mıyım ben bunu? Niye demiyorsunuz ya maskem yamukmuş? Neyse dur. Biz bizeyiz zaten deme, kimse yok. Kolonya, Bepanthen, Zagrotan. İşte dezenfeksiyon şeyleri. Bunda şey var. Ağrı kesici, pastil, mastil, vitamin C almıştım. Bunlar. Şu ne? Bitmiş. Bunda bir tane kalmış. Birazdan içerim, başım ağrıyor zaten. Bu da bardak alttım. Ay, bu da suyu. Şunları güzelce bir şöyle yerleştirelim de böyle bildiğin küçük eczane gibi oldu. Şuraya koyayım. Bu da benim hayat kurtarıcım. Burun spreyim. Bir de mum yakalım. Romantik hastalık geçiririz. Heh, tamam. Oldu. Burada güzel lalelerim var. Çok güzel değiller mi ya? Ben çok sevdim. Rengini falan çok güzeller. Burada da bebeğim var ama onu sadece zoomlarım. Yanına gidemem. Kurban olsun annesi bunun tipine ya. Kurban olsun ya. Hastayım. Evdeyim. Korona geçirmiş tecrübeli <laughs> arkadaşlar yazabilirsiniz. Hani nelere daha dikkat etmem gerek ya da ne iyi geliyor. Artık böyle yoruldum. Neyse. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hastalanmayın bakın, gerçekten çok zor. Maske mecburiyet falan kalktıysa da kalktı, siz yine de takın. Bebeğim de oradan bana bakıyor annem. Tosbik beni çok özledi ya. Vallahi çok özledi. Ben de onu çok özledim. Farkındayım ama böyle çok yakınlaşamıyorum ona. Böyle çok göz göz yapıyorduk biz. Hani yaklaşıyordum akvaryumuna falan ama uzaktan uzağa yapıyorum, sesleniyorum. O da anladı hasta olduğumu benim, bence. Tavrından belli. Neyse hadi bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.